Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tokkuzen'le beraber Minecraft'ın içinde uçan ev yapıp evlerimizi uçurmaya çalıştık. Ancak minik bir tane fail ile karşı karşıya kaldık. Evlerimiz değişik böyle, hatta çok da spoiler vermeyeyim. Videoya geçmeden önce sizden bu videoya yaklaşık bin like bekliyorum. İyi seyirler. Toksi nerelerdesin be kankacım? Yani game mode'da bir şey yapalım dedik, onda bile kaçıp gitmişsin be Toksi. Yoksa bunlara mı saklandı? Yok, burada değil. Heh bak bak şşş, şşş, Ispanak. Ne yapıyorsun?
Ne oldu ne oldu?
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Allah ne yapayım, sataşacak birilerini arıyorum.
Ya birilerini artık arama bak. Yani baktım Survival'da sürekli birileriyle kapışıyorum. Ben de seni bir tane böyle bir alana getirdim. Bu alana ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum. Şaka şaka. Tamam Toksicim.
Ya of ya.
Şimdi bizim bugün yapmamız gereken iki tane birbirinden şahane ev var. Ama şöyle bir şey. İki evi beraber yapmayacağız. Yani bildiğim bugün seninle rakip gibi bir şey olacağız. E, rakip olduğumuz bu konuda da ikimizin uçan evleri olacak.
Ha.
Uçan evler içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi DaVinci vesaire diye bir tane mod kullanıyoruz. Bu modu açıklama kısmında bulunan Discord adresini sizlerle beraber paylaşmış olacağım. Siz de kendi çapınıza bu modu oynamak isterseniz açıklama kısmında olan Discord adresime gelip bu mod hakkında ve daha fazla içerikler hakkında bilgi edinebilirsiniz Toksicim. Şimdi hazırsan yavaştan başlayalım. Başlayalım başlamasına ama bu arkadaş bu arkadaş diyorum, kafaya bak.
Olur da.
Senin hayatında hiç ev yaptığını görmedim ben. Yalan yok yani. Hiç görmedim hem de.
Yani ben de görmedim.
Hiç yani topraktan kulübe yaptığını bile görmedim. Şimdi ben sana diyorum ki kimin evi güzel olursa bir sonraki videoda Kral Vezir oynayalım hatta istersen bak. Direkt böyle bir şey geldi. Tam şu an kafama bir dank etti. Kral Vezir oynadık yani, hatırlarsın Herobrine'le.
E Evet hatırlıyorum.
Bir şekilde Herobrine'i ikna etmeye çalışalım kanka. Çünkü Herobrine biliyorsun bizim canımızı okuyordu. Bir şekilde gerekirse hile hurdaya başvuralım. Bu videodaki ev kapışmasının kazananını bir sonraki bölümde Kral Vezir'de kral yapalım. Artık Herobrine'le falan bir şekilde anlaşırız Toksicim.
O kadar.
Anlaştık mı? O kadar iddialı bir şey bak.
Hmm.
Ya adam akıllı bir şey yapmamız şart.
Tamam.
Sen bu alanda yap, ben de bu alanda yapayım. Zaten game moddayız. Hatta istersen kendi böyle hafif yukarıdan bir rampa yapıp oradan bile başlayabilirsin. Şimdi ben em, ne kullansam, ben ilk önce direkt bir beyaz balonla bir ilk önce taslağı çıkartayım diyorum arkadaşlar.
Beyaz balon. Ben de yapayım öyle bir şey.
Ulan zaten bir şeyden de eksik kalsan şaşacağız ha. Şuradan hemen şu balonlardan çevremizi bir hemen öyle yavaş yavaş.
<chuckles> Evi bu arada ne kadar büyük yapacağız?
Evi istediğin kadar yapabilirsin ama evin içine, daha doğrusu evin çevresine, hatta evin çevresine değil de kanka, evlere bağlı şekilde bu buhar makinelerinden koymayı unutma. Buhar makineleri sayesinde hızlı hızlı uçabileceksin. Onları unutursan evin olduğu yerde kalır ve ben kazanırım, haberin olsun. Evi bildiğin yukarıda uçuracağız, oralarda yaşayabileceğiz yani.
Ha.
Bu gerçekten de çalışan bir şey arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi açıklama kısmında bulunan Discord adresimde de siz de oynayabilirsiniz Toksicim. Şimdi zemin ne alemde senin bakayım.
Efendim.
O, bak şuralar yamuk olmuş şuralar. Bak şöyle şuraların yamuk Toksicim. Yani yamuk yamuk bak oraları bir tane fare gelmiş kemirmiş.
Yamuk mu?
Heh.
Bak ya.
Fare gelip kemirmiş oraları.
Of sataşıyor ya.
<laughs> Ya Tok sen de ne alak çıktın be.
Haksızlık. <chuckles>
Hemen sende de var ya iki tane.
Tamam seni ezeceğim. Senin aklını başına toplayacağım ben.
Ya sen be sen beni hayatında hangi durumda ezebildin de şimdi ev kavuşmasında ezebileceksin ha.
Bekle. Bekle bekle. Bekle bekle. Ben seni tokatlayacağım.
Yani sen beni nasıl ezeceksin ben anlamadım ki onu ya. Sıcak şey falan bak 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 bak.
Kim yapmış? Ben yapmadım abi.
Lan bir, bir tane fare gelmiş de, yeşil fare gelmiş de kemirmiş.
Yok yok. Fare gelmiş.
Neyse neyse hadi.
Yeşil olduğunu bilirim de.
Hadi bir şey demeyeceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi Tokziyen'e biz fake'i verdik.
<chuckles>
Gördüğünüz gibi Tokziyen Zemine yaptı ancak ben bu evi zemine yapmayacağım da üstüne yapacağım. Tok üzerinde uğraşsın dursun öyle. Ne bakıyorsun? Şş, ne bakıyorsun hayırdır?
Ne fark ediyor? Bir şey fark ediyor mu öyle yapınca?
Söylemem. Ya bir şey fark etmedi işte, ben hani belki dedim evin altına falan bir şeyler koyarım, o yüzden burayı da kıracağım işte. Belki de kırmam, belki de sana şu an fake atıyorum, söylemem ki.
Ha, iyi tamam. Ya bana fake at veya atma umurumda değil. Her türlü tokatlayacağım seni.
İyi peki. İyi tamam anlaştık, hadi bakayım Toksi. Hadi bol şans şekerim. Arkadaşlar şimdi şu hemen zemini yok edeyim ben.
Şimdi nasıl bir ev yapsam acaba?
Hemen başladı işte, düşünüyor sanki bana Einstein.
<chuckles>
Şimdi benim evim çok da büyük olmasına gerek yok. Zaten Tokzen'i her türlü yok edebileceğimi bildiğim için böyle evimi birazcık daha uzunlamasını büyüteceğim.
Bak ya.
Ardından da yavaştan artık duvarları falan geçeceğim. Bu zemini hatta ben diyorum ki acaba iki kat falan yapsam mı ki? Ya da çok da ihtiyaç duymuyorum ya. Yapmasam da olur herhalde diye düşündüm bir an. Umarım da ihtiyacım olmaz. Bakalım şimdi şöyle şu çiyan air balonlardan alalım. Bunların rengi de bayağı güzelmiş gördüğünüz gibi. Ben diyorum ki şu dışarıya da şöyle bir kat çekelim abi. Bunlar belki bize sıkıntı çıkartır. En azından beyaz yerde evimizin direkt içi olur. Şöyle çiyanlardan kapatalım. Toksi tahtadan mahtadan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Toksi.
Ne oldu, beğenemedin mi?
Beğenemedim. Ha, ne olacak şimdi? Beğenemedim diye kıracağım evi.
Yo.
Niye kırmıyorsun? Ha?
Niye kırayım?
Niye kırmıyorsun ki yani? Neden?
Ya bak ya.
<laughs> Bak bir tane kırdım ama harbiden bir tane kırdım. Tamam hadi artık bulaşmayacağım Toksi. Artık yapmanın vakti geldi. Şimdi Toksicim evimiz birazcık şekil olsun.
İyi tamam.
En azından arkadaşlar da o kadar izlediğine değsin diye düşünüyorum. Bu arada bayağıdır da böyle ev kapışması falan atılmıyordu kanala.
Tamam.
Hem de yavaştan o minik bir serimizi hortlatmış gibi bir şeyler olduk böyle. Eğer daha fazla da ev kavuşması videosunu kanalda görmek isterseniz bu videoya yaklaşık bin beş yüz like atıp yorumlarda da ev kavuşmaları hakkındaki fikirlerini bize bildirmeyi unutmayın. Şöyle hemen hızlı hızlı şöyle dolduracağım. Ben bayağı yavaş kaldım. Toksicim bu arada sana söylemeyi unuttum da ben. Yaklaşık bir yuvarlak on dakika zamanımız var, haberin olsun.
Ney? A, hadi ya. O kadar az mı?
Aynen o kadar az. Şuradan hemen hop Toksiden ne hatta dur ya, bu odunu kullanmayalım. Başka bir tane odun kullanalım. Bak geldin kırdı ya. Vallahi geldi kırdı ya.
Kim kırdı ya?
Vallahi yemin ediyorum kemirmiş bir tane fare. Kim olduğunu söylemeyeceğim de. Farenin teki var, evime dadanıyor, evime. Bele, buranın belediyesine söyleyeceğim, yakalasınlar o fareyi.
He, ben bilmem o fareyi. Yakalasınlar. Nasıl yakalayacaklar?
Yakalasınlar yakalasınlar artık bilmem orasını. Orasıyla ben ilgilenmiyorum da. Birazcık sıkıntıya düşecek gibi duruyor o fare.
E?
Hadi neyse.
Yok be. Bence kaçar o fare.
Şimdi Toksicim ben bu zemini falan iyi hoş böyle yaptım ettim de. Benim atladığım bir şey var gibi hissediyorum kanka ben.
E? Ne?
İşte ne olduğunu bilsem zaten yapacağım Toksin, ne diye sorum olur yani.
Ha.
Gözünü seveyim.
<chuckles>
Ben ha tamam abi, ben ne atladığımı şimdi anladım. Şimdi şöyle arkadaşlar.
Neye atlamışsın?
Toksi ben buralara işte motor koyacaktım ya. Motor koyacağım yerleri yapmayı unutmuşum. Ben hemen şöyle dışarı doğru alanları yapıyorum.
Ha.
Ben direkt dört köşede motorları yapıştıracağım abi şimdiden. Şöyle hop tamam. Buraya da bunu koyalım. Ardından hemen şöyle motorlarımızı halledelim. Steam Engine'i yapıştırıyorum. Ardından tek tek buralarda şöyle Steam Engine'leri koyacağım. Bunlar tamam. Şimdi bunların içine bizim birazcık fazla kömür doldurmamız gerekiyor. Yaklaşık e, kaç stack yapar? on altı stack kömür lazım. Hemen şöyle envanterimize bir dolduralım. Tamam. Şöyle hemen hızlı hızlı atacağım. Buna da atacağım. Hop şöyle.
Tamamdır. Şuradan bir stack alalım.
Onları nereye koymam lazım?
Kanka yani açıkçası şimdi seni trollemeyeceğim. Tam olarak nereye konması gerektiğini bilmiyorum ama hani düz mantık uçan bir ev yapıyoruz ya. Ben diyorum ki herhalde dışarıya falan lazımdır.
Evet.
O yüzden hafiften böyle dış ve uç kısımlara koyuyorum ben.
Ha.
En azından evimde de çok değer kaplamamış olacak. Şimdilik şöyle bir bakalım.
Anladım.
Aslında var ya, evimizin girişini Tokuzen'e doğru yapsak daha güzel olabilirmiş. Şöyle yapalım hatta. Tokuzen'e doğru evimizin girişi olsun. Buralarda aynen sana doğru yaptım ben evimin girişini.
Bana doğru mu?
Daha iyi oldu bence.
Tamam, ben de sana doğru yapayım.
Lan zaten bana doğru değil miydi?
Hayır.
Ha değilmiş. Neyse olsun, tamam.
<chuckles>
Toksi ile şimdi kapışmanın da anlamı yok. Toksi birazcık böyle hem konuşup hem iş yapabilenlerden, maalesef ki ben çok o konuda başarılı sayılmam. O yüzden çok da konuşarak zaman kaybetmek istemiyorum ama Toksi maalesef ki gene hile hurdaya başvurup bir şekilde bir şeylere başarabiliyor.
Kim hileyle hurdayla Bak, bak, bak nasıl yaklaşıyor.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Yaklaşmıyormuş, yanlış gördüm.
Yemin ediyorum bence güzel yapıyorum ha. Yani YouTuber olmasam mimar olurmuşum bence.
Yo.
Bakayım. Şöyle bir bakacağım. Yok abi yok, olmazmışım Toksi. Ama şimdi şöyle de bir şey var kanka.
<chuckles>
Ben buraya süper lüks bir tane ev yapmıyorum.
Ha.
Fark ettiysen uçan ev yapıyorum. Hani uçan eve göre de bence çok da kötü sayılmaz. Bak bakayım bir.
Ya, bence hiç iyi sayılmaz.
Ben sen kendi evine baksana ya. Şu eve bakar mısın? Rezalet ya. Allah rezalet. Tahtadan dümdüz ev yapmış. Yıl olmuş iki bin yirmi bir, adam hala tahtadan ev yapıyor ya.
Tahta ev güzeldir bir kere.
Tam tahta ev kötü değil, şey kötüdür demiyorum ki ben zaten. Yıl olmuş iki bin yirmi bir diyorum hani. Ne bileyim elmastan yap, başka bir sürü blok var işte.
Yapmam.
Samandan yap, sonuçta uçuyor.
Yapmam.
Ya üf, yapmazsan yapma. Ben de sana niye akıl veriyorsam.
<chuckles>
Bu arada çok ciddi diyorum. Ben galiba zeminimizi şeyden, samandan yapacağım. Ama maalesef ki bunun altını kırmıştık. Neyse artık evimizin zemini biraz bloktan olsun. Şimdi ne koysak ne koysak ne koysak. Şöyle bakacağım. Evimizin üstü açıkmış bu arada. Ben onu fark ettim. Hemen şöyle acele edeceğim birazcık. Bak ya evimi mi kır... Oğlum bak var ya, seni yakala...
Kim kırdı ya?
Seni yakalamayayım vallahi yok ederim çocuk seni. Duydun mu?
Ben bir şey yapmadım.
Allah'ın faresi. Yapma. Bulaşma bana. <laughs> Gelip gelip alıyor bak.
<chuckles> Bir tane beyaz fare geldi oradan.
Vallahi bir tane beyaz fare mi geldi artık? Ispanaklı fare mi geldi bilmem orasını da. Bir fare geziyor ortalıkta, o kesin. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan meşe merdivenlerimizi alacağız. Meşe merdivenlerini de şöyle evin için kısmına doğru koymak istiyorum. Bunlar da eve bir tık daha böyle ferahlık katacaktır. Hem de daha rahat bir şekilde Tokzen'i yenerken, ha tamam Tokzen kırmıyormuş ayrıca. Böyle.
Ben bir şey kırmıyorum zaten ya.
Sen kırıyorsun sandım işte ben bir anda kırmıyormuşsun ama tebrik ederim.
Yok, ben kırmıyorum. Merak etme. Ben o kadar, hani, hilekâr değilim.
Al. Ha ne? Ha değilsin, tamam o zaman ya, sıkıntı yok. Tamam biz çok doğru adamla kapışıyormuşuz. Bak bak bak. Allah'ın ıspanağı bak, görüyor musun? Ya Rabbim.
No ne oldu?
Gelip bir de köşedekileri kırıyor. Yani uçarken de yamulsun falan da baby'nin evi uçsun yamulsun der gibi. Gelip gelip uçan evime bulaşıyor.
<chuckles>
Bu arada Toksicim bak ne olur elleme, gözünü seveyim. Ha tamam ellememiş. Bir an geliyor.
Tamam, ellemiyorum, ellemiyorum.
Bir an geliyordu ama geri gitti. Aferin aferin, böyle dinle işte. Böyle dinle dedim, harbiden dinliyor. Allah Allah, Toksijen'de bir olgunluk var arkadaşlar.
<chuckles>
Normalde böyle dinle dediğim zaman gelip bozardı derken Toksi. Toksi.
Kim bozuyor ya?
Bak yemin ediyorum var ya.
Ben bir şey yapmıyorum.
Bak birazdan gelip evini lavla yakmazsam neyse, yok yok o kadar da acımasız olmayalım şimdi.
Ne?
O kadar uğraştı adam.
Lav mı? Yok artık.
O kadar uğraştı, gelip de keyfini bozmayalım adamcağızın. Şimdi Şöyle hemen evimizi işte fena da yapmadık aslında ya. Şöyle bakayım, bence iş yapar. Toxin'inkine bakacağım. Toxin'inki de fena değilmiş ama tabii şimdi bizim fikirlerimiz çok da önemli değil. Sonuçta bu maçın kazananına siz karar vereceksiniz gibi bir şey. Şöyle tamamdır. Ardından
Siz karar vereceksiniz ama kazanan burada belli bence.
kimmiş? Ben de mi biliyorum abi ya.
Ben.
Nereye sen ya? Yani hevesini kırmak istemem ama hani kimle kapıştığının farkında mısın sen ya?
<chuckles> Asıl sen kimle kapıştığının farkında mısın?
Ben farkındayım, sen?
Ben farkında değilim.
Ha işte belli zaten. Hatta dur bak, evimizin şöyle çatısı olduğunu belli etmek için de Allah bir dakika ne oluyor? Böyle bir dakika abi, şu merdiven şeyini hiçbir zaman yapamıyorum kolay kolay arkadaşlar. Bunun kolay bir taktiği varsa şu an arkadaşlar.
Ezikler yapamaz ya.
Bak ya bak. Bana böyle falan konuşuyor. Vallahi bu çocuk beni sinir hastası ediyor.
<chuckles>
Ben de bak o kadar madem beni tilt ettin, ben de gidiyorum buraya basamak koyuyorum lan. Merdiven koymuyorum. Vazgeçtim. Al.
Ne?
Böyle merdivenimi koyarım. Pardon. Basamağımızı koyduk. Şimdiki. E, burada bak bak Toksi var, evimi resmen kemirmiş. Evimizi cidden kemirmiş Toksi. Tamam. Şimdi bence bence fena da olmadı evimiz.
Yalan.
Şimdi şöyle köşelerimizi kırmamız gerek. Daha sonra başka, oha be kardeşim ya, adam kapıma kadar kırmış. Allah billahi adam kapıya kadar kırmış.
Kim ya?
Toksi öyle bir yerden kırmışsın ki evimi, vallahi diyorum sana ne yaptığımı unutmuşum ya. Bak bana doğru falan dönüyorsun, içim bir kötü oluyor.
Ne oldu?
Çok ciddi diyorum, evini evini yok koyarım senin.
Sana doğru dönmüyorum, dönmüyorum.
Gayet de evime doğru dönüyorsun, yalancı.
Hayır ya, dönmüyorum.
İyi hadi bakalım hadi. Bu arada birazcık da acele edelim.
Tamam.
Kankacım artık yani saatler geçti. İnşallah bitirmişsindir diye düşünüyorum. Ha? Herhalde bitti.
Bitti, bitti ya.
Şimdi Toksi ilk önce gel benimkine direkt bakalım. Seninki bayağı çünkü görkemli duruyor. Benimki direkt çok sade ve çok düz mantık abi. Buradan bir tane Zeppelin'e biner gibi bir tane kapımız mevcut.
Hımm.
Buradan giriyoruz. Daha sonra burada işte sandıklarım, ne bileyim. Onun harici işte yatağım. Ama bak bu yatak güvenli yatak yani, her yerde bulamazsın. Buralarda buhar makinelerine ulaşabileceğim böyle rampalar mevcut.
He.
Burada da kanka işte hem pilotumuzun hem de içeride sıcaktan boğulan havaları, havaların diyorum ya, kafaya bak.
<chuckles>
İçeride sıcaktan boğulan yolcuların binmesi için böyle koltuklu mekanım var. Ben direkt istiyorsan uçurayım, hatta uçurmadan önce bir seninkine bakalım.
Tamam.
Şimdi Toksijen evi birazcık şehvetli mi denir artık, görkemli mi denir, bayağı sağlamdan bir şeyler yapmış.
Ben birazcık kendime göre yaptım.
Aynen, Toksi buraya hatta içeriye bile Steam Engine koymuş ama Toksi sadece üç tanesini şey koymuş. Hatta Toksi'ne yardımcı olalım. Şu Steam Engine'e de birazcık böyle kömürleri atmış olalım.
He, kömürüm yetmedi. O yüzden herhâlde Üst kat yapma gereği duymadım.
Toksi'cim burada üst kata gidilmiyor galiba.
Zaten ben uzayda uçabilen bir insandım.
Ha yani uzay uzay düştüğü için adam buralara hiç yer yapmayı düşünmemiş.
Normalde de uçuyorum.
Üstte helikopter gibi olmuş.
Aynen öyle.
Bunları yan tarafları tamamlasam bayağı helikoptere benzermiş. Neyse Toksicim hadi bin bakayım kendi evine. Ben de biniyorum benimkine.
Tamam.
Şimdi şurada rename. İsmimiz ne olsun? Baby'nin malikanesi. Tamamdır. Şimdi assemble ship diyoruz arkadaşlar. Daha sonra mount ship diyoruz. Allah, bizim ev yanlışlıkla çok kötü bir şey oldu Toksi. Ev yemin olsun çok kötü bir şey oldu kanka.
Ne oldu?
Aklına elin dur. Yani ev evin çatısı yok değil.
A! Çatısı yok evin. İçine göçmüş.
Kanka hem evin çatısı içine göçtü, Hem de büyük bir problem oldu. Benim evim kopmuş kanka. Ev yemin ediyorum kopmuş. Bak görüyor musun? Bak bak.
Eyvah!
Arkadaşlar yani benim ev uçuyor ama maalesef ki sadece iki bloktan uçuyor gibi bir şeyler oldu.
<chuckles> Deniyorum.
Toksi sen uçur bakayım. Hadi. Hadi de dene bakalım hadi. Bin. Kaldır bakalım uçağı. Hadi. Hadi yaparsın aslan parçası.
<chuckles> Ne kadar gidiyor, ne gidiyor?
Aha, Toksi'nin çatı da bozuldu. Toksi demek ki olay ne biliyor musun?
<chuckles> Ne?
Çatı da bitiyormuş demek ki kanka mevzu. Çatıları bizim birleştirmemiz lazım. Arkadaşlar bu evler normalde uçuyor. Ya hatta ben size nasıl kanıtlayabilirim bunu inanın bilmiyorum ama gördüğünüz gibi yani <laughs> evimiz sadece birazcık içeri göçmüş durumda.
<chuckles>
Hatta bir dakika ya, şöyle bunun bir tuşu vardı. Neydi bu tuş?
Yalnız benimkine gelsene bir.
Bir dakika hemen geliyorum, hop ineyim uçağımdan. Uçağım da mükemmel biliyorsun ki.
Benimki bildiğin helikopter gibi böyle.
Seninki bayağı helikoptere benziyor, evet yalan yok. Şimdi Toksicim şöyle, Allah. Bizim tuş neydi ya? P miydi?
<chuckles>
Galiba P'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam ama.
P'ydi ya, P'ydi.
Bir dakika şöyle P'ye basalım. Arkadaşlar normalde P'ye bastığımızda evimizin yükselmesi gerek, ancak, ancak gördüğünüz gibi evler tutukluk yapıyor. Allah!
<chuckles>
Dur dur. Hah bak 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 uçuyor ev.
A, uçuyor. Aha!
Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi evlerimiz böyle uçuyor ancak benimki şişenin içine kaçan kapak gibi birazcık evimizin içine düştü.
<chuckles>
Ancak dediğim gibi eğer çatıları olmuş şekilde sayarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bugünlük de dediğim gibi bizden bu kadar olsun o zaman başka görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.